Evet arkadaşlar, Berkay Yayıncılık Nirvana Soru Bankası İklim ve Hava Hareketleri 2 Test 5 ile yolumuza devam ediyoruz. Şöyle indirdik aşağıya. Şimdi diyor ki havanın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay hareketine rüzgar adı verilir demiş ve bize bazı bölgelerinin basınç cinsinden değerlerini vermiş ve bize ne soruyor? Esiş yönlerini soruyor. Şimdi geldim P'ye bakın. P'yi kaç vermiş? 96 bar vermiş. 96 basıncında. Şimdi geldim buraya. Bak direkt burayı hemen arkasına şöyle 82 demiyorsunuz. Bak R değeri burada 55. R değerine geldim. Buraya ne yazdım? 55 yazdım. S değerine geldim. Kaç? 82. Geldi şuraya 82 yazdım. T'ye kaç vermiş? 70 yazmış. Şimdi ne diyordu bana? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecek rüzgar. Yüksek basıncım, alçak basıncım. Bak bir yönünde böyle. O zaman Adana gitti. Ceyhan gitti. Bakın bir yönü sağa doğru olacak vermiş. İki yönüne bakıyorum. 70'e 55 yukarıya doğru olması lazım. Zaten Adana'ya elemiştik. Bakın Bursa yukarı doğru, Denizli aşağıya doğru. O yüzden Denizli de gitti. Cevabımız ne oldu? Bursa olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet. Şuraya biraz daha yakınlaştıralım. Daha net bir görüntü olsun. Evet. Şimdi ne diyor burada bize? Verilen ifadelere göre hangilerine ulaşılır? Bakalım, dünkü rüzgarlı hava bugün yerini kar yağışına bıraktı. Sabah saatlerinde yağan kar trafiği olumsuz etkiledi. Bölgede uzun yıllar boyunca yağış görülmemesinden dolayı meydana gelen kuraklık bölgedeki bitki çeşitliliğinin azalmasına neden oldu. Şimdi bakıyorum, hava koşulları insanların yaşantısını etkiler. Evet, bakın ne yapmış? Sabah saatlerinde yağan kar trafiği olumsuz etkilemiş. Geldi. İklim şartları bölgenin bitki örtüsünü belirler. Bakın burada. Uzun yıllar yağış görülmemesinden dolayı kuraklık meydana gelmiş ve bitki çeşitliliği azalmış. O zaman geldi. Hava olayları kısa sürede değişkenlik gösterir. Bakın dünkü rüzgarlı hava bugün yerini kar yağışına bıraktı. Bakın dün bugün. Hatta biraz daha yaparsam bakın ne diyor? Sabah saatlerinde yağan kar. Ha demek ki kar ya durmuş ya da başka bir şeye çevrilmiş. Yani kısa sürede etki etmiş. O yüzden cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Tam bir memleket sorusu bu. Bizim için, Mersin'de yaşadığımız için en azından direkt soruyu şak diye işaretleyebiliyoruz. Ama bir bakalım. Aşağıda haritada ülkemizde görülen iklim çeşitleri, tabloda ise her iklim türünde yetişen bitkilerin bazıları verilmiştir. Buna göre yurdun farklı bölgelerinde doğru geziye çıkan bir turist kafilesinin ziyaret ettiği şehirlerde karşılaşacağı bitki türü hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bir Mersinli olarak direkt Mersin ve muzu işaretliyoruz. Hadi olmadığımızı farz ettik hocam. Bakın şimdi burada Samsun ve Rize'nin Karadeniz iklimine sahip olduğunu, Mersin'in Akdeniz, Sivas'ın ise karasal iklime sahip olduğunu görebiliyoruz. Şimdi gelmiş Rize'de ayva demiş. Ayvaya bakıyorum. Ayva kimin bitkisi? Karasal iklimin bitkisi. O zaman gitti. Yanlış verilmiş. Sivas fındık. Sivas karasal. Hemen bakıyorum fındığa. Fındık nerenin? Karadeniz'in. Gitti. Samsun limon. Bakıyorum Samsun'a. Hemen limona bakayım. Limonu gördün mü? Akdeniz iklimi bak. Ama Samsun nerede? Karadeniz ikliminde gitti. Mersin muz. Akdeniz iklimi. Hemen geldim. Bakın muz burada. Cevabı da Ceyhan olarak işaretlemiş bulundum sevgili gençler. Bu testimizin son sorusu, dördüncü sorumuz. Evet. Şimdi arkadaşlar, Mustafa bir hava olayının oluşumunu göstermek için aşağıdaki düzenekleri kuruyor. Buna göre Mustafa'nın yaptığı deney ile ilgili hangisi yanlıştır? Artık sıcaklık farkı ve bir duman gibi şeyler verildiğinde artık bunun rüzgar deneyi olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru rüzgar esiyordu. Yüksek basınç soğuk bölgeleri, alçak basınç ise sıcak bölgeleri ifade ediyordu. Şimdi Mustafa deneyinde rüzgarın oluşumunu göstermiş. Evet. Çünkü şurada bakın bir soğuk, bir sıcağım var ve rüzgarın oluşumunu göstermiş oldu. Toprak olan bölgedeki sıcaklık artışı bölgeler arasında basınç farkına neden olmuştur. Doğru diyoruz. Neden doğru diyoruz? Bakın ilk başta Mustafa'nın aldığı deneyde 22'ye 22. Yani sıcaklıklar birbirine eşit olduğu için herhangi bir rüzgar oluşumu gerçekleşmiyor. Çünkü basınç farkı oluşmuyor. Ancak toprak ısındıktan sonra bu ısındırmayı nasıl yapıyor? Bakın buradaki lamba sayesinde yapıyor. Lamba toprağı ısıtıyor ve sıcaklık yükseliyor. Yani lambayı burada bir aslında ne gibi düşünmüş Mustafa? Güneş gibi düşünmüş. O yüzden bu ifademiz de doğru olmuş oldu. Denizler üzerinde daima yüksek basınç alanı oluşur. Şimdi Burada bizim yönümüz bu tarafa doğru olduğu için su yüksek basınç, toprak alçak basınç oldu. Tamam, eyvallah. Ama üzerinde daima yüksek basınç oluşacak diye bir durum yok. Çünkü biz biliyorsunuz ki deniz meltemi ve kara meltemi adı altında iki tane farklı rüzgar çeşidi görüyoruz. Burada gece olduğunda ne yapıyor? Kara yüksek basınç durumuna geçiş yapıyor. O yüzden değişebiliyor arkadaşlar. Evet, test 4'ümüz bitti. Test 5'te görüşmek üzere.